Bu fonlarda 100 Bin TL 17 Bin TL'ye düştü. Son bir yılda yatırım fonları arasında en çok kaybettirenler belli oldu. Fintables verilerine göre en çok değer kaybeden fon, TRİVE Portföy Hisse Senedi Serbest Fon, THT kodlu serbest fon oldu. THT fonu son bir yılda tam %83,10 kayıpla yatırımcıların parasını adeta eritti. Yılın başında 100.000 TL yatıran bir yatırımcının bugün yalnızca 17.000 TL'si kaldı. Listede ikinci sırada yer alan GMD fonu %21,31 düşüşle yatırımcısına kayıp yazdırdı. Üçüncü sırada GZM fonu ise 16,59 değer kaybederek yılı zararla kapattı. Serbest fonların ağırlıkta olduğu bu listede yüksek riskli stratejiler nedeniyle bazı fonlar yatırımcılarına büyük kayıplar yaşattı. THT fonundaki sert düşüş yılın en çok konuşulan performanslarından biri oldu. Peki fon nedir? Serbest fon ve hisse senedi fonu ne anlama gelir? Serbest fonlar genellikle yüksek risk alabilen ve profesyonel yatırımcılara hitap eden fonlardır. Portföy yöneticileri neredeyse sınırsız yatırım stratejisi uygulayabilir ve bu nedenle getirileri de diğer fonlara göre çok daha yüksek veya riskli olabilir. Yatırım fonu birçok yatırımcının parasının bir havuzda toplanarak profesyonel portföy yöneticileri tarafından değerlendirilmesiyle oluşur. Bu fonlar hisse senedi, tahvil, döviz, altın gibi farklı varlıklara yatırım yaparak getiri sağlamayı hedefler. Hisse senedi fonları ise portföylerinin en az %80'ini Borsa İstanbul'da işlem gören şirket hisselerine yatıran fonlardır. Bu fonlar borsadaki yükselişlerden yararlanmak isteyen yatırımcılar için tercih edilir.